Jeffrey ailesiyle veya arkadaşlarıyla konuşurken dedikleri anlaşılmıyor. Bir şey söylemeye çalışıyor, be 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 hiçbir şey anlatamıyor. Ve bu yüzden de rahatsız. Kendi derdini anlatmıyor, kendi fikirlerini anlatamıyor. İnsanlar ne dediğini anlamıyor. Dili sürçüyor, dudak tembelliği var. Bu soruna nasıl çözüm getireceğini bilemiyor. Adonis! Adonis'in ağzından çıkan her bir kelime o kadar temiz, o kadar gür bir sesle söyleniyor ki duyan herkes bir müzik dinliyormuş gibi zannediyor. Ve bu yüzden Adonis'in konuşması o kadar büyüleyicidir ki insanı kendisine çekiyor. Evet, bu videoda kendi konuşma becerilerini ve diksiyonunu nasıl arttırabilirsin diye sana birkaç pratik şey söyleyeceğim. E bu arada kardeşim, videoya geçmeden önce abone ol, like at ve bir yandan da diksiyonunu geliştirmek isteyen insanlara bu videoyu paylaş. O zaman geçelim hemen. Öncelikle ne yapabilirsin, ne çalışabilirsin? Diksiyonu çalışabilmek için tekerleme yapabilirsin. Birkaç aklımdaki olan tekerlemeni söyleyeceğim. Yan kısımlarda da şu anda bunlar gözüküyordur. İlk ile başlamak istiyorum. Barikada bıraktığı bardaklara böceklerin bulaştığını bildiren barbutçu barmen büyük barın içine büyük bardakla biraya başladı. İkincisi. Bir berber bir berbere, bire berber birader, beri gel de Berberistan'da hep beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Üçüncüsü. Ve bu arada görüyorsunuz ki bir tekerlemeye başlamadan önce derin bir nefes alıyorum ama ciğerlerimle değil. Birçok kişi çok yanlış nefes alıyor. Ciğerlerinizden nefes almayın. Birçok videodan bunu görmüşsünüzdür ama hala yanlış yapıyorsunuzdur. Midenizden, diyaframınızdan nefes almanız gerekiyor. Elinizi buraya koyduğunuz zaman diyaframınızdan ve karnınızın şiştiğini hissedebiliyor olmanız lazım. Öyle bir şişmeli ki sanki böyle insanların sizin göbekli olacağınızı zannedecekmiş gibi şişirin. Noel Baba gibi olun, tamam mı? Ve üçüncüsüne geçeyim sizin için. Bostanlı boğaçan Bodrum boksör, Bostancı başının bol bol boylu bostan patlıcanlarını, Bozkır'daki boykotçu, bozguncu, boydaş, boşboğaz, bolşevik bozacılara, bodur boğalarla boncudan, boldundan, bodosamadan boçuladı. Ve bu da üçüncüsüydü. Bir de C harfini size söyleyeyim. Cemil, Cemile, Cemal, Cumalar, Cücü, Cilal, Canipin, Cicili, Bicil, Cumbul, Ciltebinde, Cümbür, Cemaat, Cecikli, Cibdili, Cücüklü, Cecik yerler. Son adı Cam, Cilalem, Cebilcin, Göz Coğrafyacın, Cici, Cici, Annesinin, Cırcır Böceğin dinlerler. Bu üçüncü seviye. Tersten başlıyorum. Özür dilerim. <laughs> İkincisine geçiyorum. Canı sıkın can, casus cazibeleştirilmiş cehaletinden bahseder. Tekrar. Böyle takılabilirsiniz bu arada, bunu kesmeyeceğim. Tekrardan. Canı sıkın cani casus cazibeleştirilmiş cehaletinden bahsederken condadı cumburcu ve cumburda da cumburdatıcı kısatarak yanlarından geçti. Ve sonuncusu. Caddedeki canfesli cananın camındaki canfeslerin cazibeleri cariyelerin canını cayır cayır yaktı. Ve işte böyle. Eğer ki hızlı söyleyemiyorsanız yavaştan başlayın. Caddedeki can...
Caddedeki canfesçi cananın camındaki canfeslerin cazibeleri carilerinin canını cayır cayır yakıyor. Bazen ben bile kelimeleri yanlış söyleyebiliyorum veya doğru telaffuz edemiyorum. Önemli olan burada kelimeleri doğru, net, gür bir şekilde açık söyleyebilmek. Ve bunu en iyi geçmişte ben kendimin ses kaydını alarak yapıyordum. O yüzden siz de başlangıçta ses kaydınızı alın ve düzenli bir süre yaptıktan sonra gelişiminizi en azından görebilirsiniz ve motive olabilirsiniz bu arada. Bir diğer yapman gereken şey ise doğru nefes almayı kendine pratik yapmalısın. Gün içerisinde olmasa bile oturduğunda diyaframından nefes almayı eğer pratik yaparsan, çalıştırırsan aynı bir kas gibi, çünkü zaten öyle. Yavaş yavaş konuşmalarında daha gür bir sesle konuşabildiğini algılayacaksın. Daha çok böyle cümleyi konuşurken cümlenin aralarında şöyle olmayacaksın. Her bir cümle esnasında virgül, virgül yerine nefes almaya çalışıyorsun ve bu konuşmayı epey bir odaklanması zor yapabiliyor. O yüzden derin bir nefes al, acele etmeye gerek yok. Yavaş yavaş konuşabilirsin. Bir sonraki yapabileceğin şey ise yüz kaslarını oynatabilmek, yani geliştirebilmek. Çünkü yüz kaslarımız, çünkü yüzümüzde bulunan kas sayısı altmış küsür mü ne? Düşün, konuşabilmek için harcadığımız efor o kadar çok fazla ki yani haliyle yoruluyor. O yüzden bazen dudak tembelliği dediğimiz şey veya dil sürçe veya dil sürçmesi bu yüzden oluyor. Bende çok olabiliyor. O yüzden zaten kat yapabiliyorum. Bazı videolarda görmüyorsunuz. Bazılarını fark edebiliyor olabilirsiniz yani. Olabiliyor. Bu geliştirilebilen bir şey. O yüzden yapmanız gereken şey ağız kaslarınızı farklı yönlerde, farklı pozisyonlarda, farklı şekillerde geliştirmelisiniz. Birisi U X çalışarak, U X diyerek veya U X demenize de gerek yok. Sanki öyle diyormuşsunuz gibi. Bu sayede buradaki kasları çalıştırabilirsiniz zaten. Genellikle en çok yorulan kaslardan birisi de budur. Bu kaslar yorulduğunda istemsizce karşı tarafa sanki yorulmuşuz hissiyatı uyandırabiliyor. Halbuki aslında ağzımızın şu kısmı yorulmuştur. O yüzden bunu çalışabilirsin. Aynı şekilde bir diğeri ise dudaklarını böyle diline oynattırabilirsin. Bu sayede hem gevşemiş olacaktır hem de bir yandan esnemiş olacaktır ve bu arada epey artan bir çalışma o da. Bunu yapabilirsin. Aynı şekilde dudakları aşağı yukarı çalış ve sağa sola.
Bunları böyle yanana kadar, gerçekten öyle pis bir acısı var ki yanana kadar iki üç set, dört set yapabilirsen yeterli. Daha fazla yapmasına da gerek yok. Gereksiz yere kendi motivasyonunu kırmaya da gerek yok. Son olarak da yapabileceğin bir diğer şey ise nefesini güçlendirebilmek adına tıs sesi çıkartmak. Ama kendini böyle zorlayacaksın. Havanın çıktığı yeri dudaklarınla zorlaştıracaksın çıkmasını ki diyafram kasın zorlansın ve bu sayede o kas gelişebilsin. Nasıl yapıyorsun? Derin bir nefes alıyorsun. Yapabildiğin kadar yaparsan bu çok daha iyi olacaktır. Zaten güçlendiren şey de o. Evet, şimdilik bu kadar. Aklıma gelen başka şeyler olursa bunu sana aktarıyor olacağım zaten. Hitap ve konuşma becerileri üzerine epey bir konuşacağım ve kendimi de geliştirmeye çalışıyorum zaten. Eğer bu videonun sana bir şey kattığını düşünüyorsan kendini geliştirmeye devam et ve yarın görüşürüz.